Başarmak için çok çalıştım, hep anlamalarını bekledim. Bak bir de şimdi hey.
Abi şuradan bakayım geliyor. Hop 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 yavaş yavaş.
Wow, başardım anne, bozamaz kimse. Yo, keyfimi modum yerinde.
Arkadaşlar bu çocuk garanti makro ya.
Kime ne söyle. Wow, uğraşır hepsi de benimle. Başardım demek ki boynuma geçirdim altını bebek.
O çocukta bir şey olduğundan adım gibi eminim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra Özcan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Bugünün konusu da başlıktan da görmüş olduğunuz üzere paylaşmaya doyamadığım, sürekli her YouTube'a geri döndüğümde paylaştığım o tekstür pack'im arkadaşlar. Bu pack bende de yoktu, bana bir takipçim attı arkadaşlar. Bende olmayan pack'i takipçim bana atıyor, yani siz düşünün. O derece değerli bir tekstür pack arkadaşlar. Zaten eski P V P'ciler varsa da eğer şu an bu videoyu izleyen bilirler. Hani CraftRise'da P V P atıp da şu pack'le oynamamış bana bir insan gösterin arkadaşlar, helal olsun diyeceğim size. Bu arada craftrise o kadar hile dolmuş ki yani on iki kişilik oyuna giriyorum. En az üçü hile çıkıyor arkadaşlar. Bu durum beni cidden çok fazlasıyla yordu. Artık craftrise yetkililerinin bununla ilgilenmesi gerekiyor arkadaşlar ama onların da pek sanırım sikinde değiliz. Hani CraftRise'ın Discord chatine bakıyorum arkadaşlar. Orada bile millet yalvarıyor, hile var, hile var, artık yardım edin, hile var, şu adamı banlayın diye herkes yalvarıyor arkadaşlar. Fazlasıyla hile var, onun için kazanamadığım roundları, kazanamadığım oyunları falan da atıyorum. Bundan dolayı kusura bakmayın ki zaten ben eskiden de böyleydim. Kazanıp kazanamamak benim umurumda değil arkadaşlar. Önemli olan size o videoyu izletebilmem, yani o videodan sıkılmadan izlemeniz arkadaşlar. Hile olmayanların karşında bir dakika şansı yok zaten.
Dediğim gibi Mike Tyson'da olmuş olsa sadece otuz saniyesi var.
Hani Kaan Kazgan mıydı öyle bir şey diyor ya. Hile değilse karşımda bir dakika bile dayanamaz arkadaşlar. Bırakın yani bir ve bir atmayı, karşımda bir dakika bile dayanamaz arkadaşlar. Bak bu da hile mesela, görüyorsunuz mu? Bak. Ya her oyunda mı gelir arkadaş? Her oyunda, her. Adamın bir vuruşundan ben anlarım bu arada hile olup olmadığını arkadaşlar. O adam hile, adına da bakayım hatta isterseniz. Z Crap. Bak bu adam hile. Z Crack. Baksana sekmiyor adam. Oha. Şuna bak, kaç bloktan vuruyor kanka, böyle bir şey mi var Allah'ını seversen ya. Oh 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 paşam benim oh. Bu aralar herhalde moda arkadaşlar bu hile. Ne gerek var ki yani, oynamayı bilmiyorsan oynama abi şu oyunu. Helal kanka, en iyi sensin. En iyi P V P'ci sensin. Dünyanın en iyisi sensin kanka. Ama hileyle bile zorlanıyorsun ya kanka, Allah belanı versin senin. Milletin oyun zevkini sikiyorsun. Aptal seni. Siktir git şimdi aşağı. Ucube. Gördüğünüz gibi her oyuna en az bir tane hile kesin geliyor arkadaşlar. En az bir tane bakın. Yakamazsın ki kanka ben öyle. Dedikten bir dakika sonra ben. Abi hile değilsen karşından bir dakika dayanamazsın bu arada. O tabi sende yok kanka bu arada, onu da bil de.
Bunda pingi var büyük ihtimal, aynen. Hile değil ama bu arkadaşın da pingi var. Neyse arkadaşlar, hemen ikinci parta geçelim ve tekstür pack'i iyice size tanıtayım. Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Tekstür pack'i zaten beni takip edip de bilmeyen arkadaşlar yoktur diye ümit ediyorum arkadaşlar. Çünkü benim ünlü olduğum tekstür pack bu iki K pack arkadaşlar. YouTube algoritmasında da YouTube'da arattığımda arkadaşlar Buğra Özcan'la alakalı en fazla aratılan şey buğra özcan iki K pack. Bunu da bilin arkadaşlar. O derece sağlam bir pack yani kendisi. Hani emektar abi, emektar, emek pack'i, emek. Bunda bir sürü emek var. Dünyanın emeği var arkadaşlar. Peki bulamadım, dediğim gibi takipçim bana attı. Takipçim de varmış, saklıyormuş, hala oynuyormuş bu pack'le. Yılların pack'iyle hala oynuyor yani arkadaşlar, siz düşünün. Texture pack oynatıyor mu? Çok da güzel oynatıyor arkadaşlar. Çünkü kılıçları olsun, oltası falan olsun çok güzel. Al işte, al al. Al kanka, bu ne? Bu ne kanka, Allah belanı versin senin ya. Gördüğünüz gibi her oyuna Like atarsa ve abone olursa beni gerçekten çok mutlu eder. Hani dediğim gibi kolay kolay bulamazsınız bu pack'i artık her yerde. Ben de bir takipçimden aldım dediğim gibi. Onu bulmasam mesela bu pack'e sahip olamayacaktım tekrar eskisi gibi. Ona da buradan bol bol selamlar. İsmini unuttum arkadaşın ama bana bu pack'i kendisi attı yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Abi yılların pack'i ya. Cidden izledikçe böyle duygulanıyorum arkadaşlar. Adamı çok kale almadık arkadaşlar. Chest'imizi al bak. Bir tane daha mı hile yok. Lag'ı varmış bunun. Oo, oo hileymiş tamam. Baksana şuna. Vay Allah belanızı versin kanka sizin ya. Geber kanka. Neden yani abi? Hile neden açarsın ki bir oyunda? Oynayamıyorsan bırak abi oyunu. Veya hani daha iyi oynamaya çalış. Bir şeyler yapmaya çalış. Bir şeyler dene. Nasıl daha iyi olabilirim diye videolar izle. Düşün. Taktiklerini geliştir. Neden hile açarsın ki ben anlamıyorum. Yemin ederim ömrüm hayatım boyunca bir tane oyunda hile açmadım arkadaşlar. Açtıysam da Wolf Team'de falan açmışımdır. O zamanlarda yaşımız on dört on beş falandı zaten. Uzas muzas aldığımız zamanlar işte. Senden bir hile vibe almıştım ama değilmişsin kanka. Sıfır can. Geber. Suyun var mı? Yok işte. Böyle salak saçma oyunlarla karşılaşabiliyorsunuz arkadaşlar CraftRise'da. Yanıyorum söndürelim mi? Ha ne oldu lan öyle? Yana yana öleceğiz anasını satayım. Bu ne? Dediğim gibi Texture Pack'in indirme linki de açıklamada mevcut arkadaşlar. Kılıçlara bakın bu şekilde. Setleri zaten böyle biliyorsunuz setleri. Normal klasik bir set arkadaşlar. Bir de benim default pack'im vardı. Default pack'imi çok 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 seviyordum. Report ettim seni. Buğra Özcan. İzlersin YouTube'dan. Arkadaş bize hile dedi beyler. E hadi ama. Ok yazdı. Ya sence hile olsam ben burada ölür müyüm mesela dostum? Az mantıklı düşün. Neyse arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızla da beni motive edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Texture Pack'in indirme linki de açıklamada mevcut. Her indiren like atarsa ve abone olursa beni gerçekten çok mutlu eder. Yeni kanalımızda bize destek vermeniz lazım ki tekrardan eski kitlemize ulaşalım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.
Zemim istisnasın, sen benim mihrimahım.